Şey dedim. E, çok kötü bir Pikachu çizdi. Aynı şey gibi. E, oyuncak gibi.
Zaten Pikachu'nun oyuncağı var bizde.
Püh.
Ya İlayda nereye tükürüyorsun?
<laughs> Sana. Ya da kağıdı.
İlayda çok kötü.
Evet.
Ama siz de tükürüyorsunuz video çekmediğimizde. Ha?
Yo, tükürmüyoruz.
Yo.
Anlat arkadaşlar Pikachu.
<laughs>
İlayda ne değişik konuşuyorsun?
Oh, güzel oldu.
Çok tatlı.
Çok kötü.
Tatlı ve güzel.
Ay yanakları ama.
Tamam, yanaklarını yapacağız.
<laughs> Yan...
Yanakları.
Hira.
Pembe gözüküyor buradan, telefondan.
Aa, evet.
Aa, kırmızı yapıyorum ben.
Kırmızı pembe gözüküyor.
Allah. Ne yaptık bize?
Kesin sarıda başka renk gözükür.
Evet.
Hira.
Sarı yapacağız çünkü Pikachu'yu. Piya!
Pikachu. <laughs>
Bakalım sarı nasıl gözüküyor.
Atayım mı?
Atma.
Atıyorum. Bir,
Atma.
Bakayım sarı nasıl gözüküyor.
bir, iki, üç. Eh, atamadım.
Ha, sarı aynı renginde.
Bakayım.
Bak.
Ya bu da da.
Yo, sarı bak.
Sarısı aslında yeşil gibi boyu.
Hayır, sarı o.
Pembe yanakları. Aslında bu kırmızı değil ki, pembe.
Hayır, aslında kırmızı var.
Ah, ben çıkıyorum. Bay bay.
Bye bye.
Alın Pikachu'nuzu da.
Ya.
Of ya.
İlay kapıyı kapamayı unutma. Ses geliyor.
Tamam, bay bay, görüşürüz. Pikachu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İlayda ne dedi sizce? İlayda tükürme falan diyor. Çok ayıp.
Evet, ayıp kelime.
Tükürme ayıp yani.
Evet.
Tükürme gerçekten ayıp.
Ama en çok ayıpları söylenmez.
Hiç ayıp yok. Neyse neyse hadi onları biz konuş.
Hani vardı ya ayıplar, başka ayıplar.
Hira Hira. Biz başka şey bil. Hero.
Hero mu?
Hero. Biz o şeyleri demiyoruz.
Evet.
Bakın.
Çok tatlı.
Oo, güzel.
Buradan farklı gözüküyor rengi, oradan farklı.
Pikachu'muz harika oldu. Hayır, buradan daha güzel gözüküyor Pikachu. Buradan ama turuncu gözüküyor.
Neyse ben size bunun gerçek halini de göstereceğim.
Evet.
Tamam mı?
Yani oyuncunun gözüküyor.
Videonun resminde onun gerçek halini görürsünüz.
Evet, haklı.
Epey bir uzunmuş. Video, video üç dakika mı? Bakayım.
Ee, oh.
Biz yedi dakikadayız.
Tamam, iyiymiş. yedi dakika iyi, değil mi?
yedi dakikamız kaldı galiba.
Aslı çabuk boya.
Evet. Boyuyorum.
Hello.
Yine mi İlayda?
Hayır.
Biraz sen... Dur neyse.
Evet, neyse.
İyi, çok güzel Pikachu'nuz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ama daha bitirmiyoruz.
Evet.
Merak etmeyin.
Olmayın.
Sonra bunun yanına bir şey daha çizeceğim.
Evet.
Ama onu videoyu durdurup çizeceğim.
Delirdim ben.
Olabilir.
Abone olmayın.
Abone olun da İlayda ya zaten ee, çok
Abone olmazlar sonra hiç abonemiz olmaz.
on abonemiz var.
Evet.
Şu an durun.
Bir.